Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size bu elektronik sigarada kullandığım Troya L atomizerin tel sarımı ve pamuklamasını göstermeye çalışacağım. Bu Best Buy satıyor bunları, Troya modellerini ve hemen hemen hepsi, ya ben hepsini kullandım. Ee, bir tek Ion serisinden memnun kalmadım. M serisi, S serisi ve bu long olan, yani S'in bir büyüğü oluyor. Ee, yani sigara içmiyorum. Bunu kullandığım müddetçe sigara içmiyorum ve yirmi yıldır sigara içen biriyim. Ee, tatmin ediyor. Likitinizi de damak keyfinize göre seçtiğinizde sigarayı kesinlikle aramıyorsunuz. Ee, bunu yani en basit şekilde anlatacağım. Herkesin sarabileceği, yapabileceği, öyle teknik detay vesaire gerektirmiyor. Yani bunlarda akma vesaire olmuyor. Yani kolay kolay şuralardan sızıntı yapmıyor. Ee, şunu ben Pico kullanıyorum. Buraya monte ediyorum. Çok basit arkadaşlar. Yani kendinize işkence etmenize gerek yok. Şu çubuğumu alıyorum. Şu ara mesafeye göre mantık olarak, yani şu kısmı ikinci boğumu da kullanabilirsiniz. Üçüncü boğumu da kullanabilirsiniz. Ben şurayı kullanacağım. Gayet güzel, basit. Hiç kendinizi yormadan, eziyet etmeden, panik yapmadan bu şekilde sarıyorsunuz. İşte kimisi yedi tur diyor, kimisi altı tur diyor. E, bu Troyalarda e, dediğim gibi tamamen M T L sigara içimi dizayn edilen atomizerler olduğu için bunlar da e, hani altı yedi tur atmanıza bile gerek yok. Ben şu an bakıyorum. bir, iki, üç, altı. altı tur oldu. Bunu alıyorum şu şekilde. Buraya bırakıyorum. Hatta bir tur daha, bir tur daha atayım. Bir tur daha atayım. Şu şekilde yaptım.
Gayet güzel oldu. Yani şu şekilde ve ne kadar sürede yaptığımı gördünüz. Hiç kendime eziyet etmedim. Aman şurası şöyle olsun, burası böyle olsun diye bir derdim yok. İşimi görsün. Bunu getirdim buraya arkadaşlar. Şu şekilde. Önce şurasını şöyle tutuyorum. Bir tane yıldız tornavida. Burayı şöyle hafif sıktım. Sonra çeviriyorum. Diğer vidanın olduğu yere geliyorum. Burayı da bu şekilde tutuyorum. Bu şekilde sardım. Çıkardım. Şu şekilde. Bakın. Hiç kendime eziyet etmiyorum. Dediğim gibi hani bazı arkadaşlar böyle aman aman havaya uçacağız, patlayacağız, dünya yıkılacak gibi böyle hani sanırsınız araba üretimine girdik. Hiç gerek yok. Bu şekilde yaptım. Şimdi şuraları biraz daha sıkıyorum. Fazla değil. Telim çıkmasın. Şöyle. Sonra hiç bakın bende de var. Makas var. İşte yok tırnak çakısıyla yapıyorlar falan. Hiç gerek yok. Bakın alıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Bunu alıyorum burada atıyorum. Şu tarafını çeviriyorum. Şöyle yapıyorum. Çok da güzel bir noktadan kopuyor. Bu şekilde. Gayet güzel oldu. Ha, bunu ben düzenleyeyim. Ben titiz adamım. Şöyle biraz görsel güzel olsun diyorsanız şöyle ayarlayın. Şuradan mesela vidalara değiyor. Bunlar tabii ki önemli şase yapmaması için. Şöyle hafif ya bu telimin vidalara temas etmemesi lazım. Ha, ederse ne olur? Patlamaz, kırılmaz, çatlamaz. Ee, sadece şase yapar, çalışmaz. Yani basarsınız. Şöyle göstereyim hatta. Ya burada <clears throat> şase var der. Sonra bu pamuklamaya geçeceğim.
Daha önceden e, hazır pamuğum vardı benim. Bunu da mantık olarak hani nasıl kalınlıkta bir pamuk bu delikte ne gevşek ne sıkı olur mantığıyla hareket ediyorum. Kasmıyorum kendimi. Şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ya buradaki pamuk çok gevşek de olmayacak. Çok sıkı da olmayacak. Ya bunlar tamamen şeyi etkiliyor. Yani aromanızın lezzetini, tadını etkileyen unsurlar. Bu şekilde şurada şöyle göstereyim. Şurada bir yatak var. Bu pamuğun ucu şuraya girecek. Onu da şöyle yapıyorum. Şuradan kesiyorum. Aynı şeyi diğer taraftan yapıyorum. Aynı yatak burada da var. Bunu şöyle alıyorum. Şöyle hafiften buraya koydum. Çeviriyorum. Bazıları şu uçlarını, şu kısımları böyle üçgen gibi yapıyorlar falan. Ben gerek duymuyorum. Bunu yaparken arkadaşlar, yani bu bütün mekanik sektörde de öyledir. Şurada dişliler var. Yani şura gelecek, buraya çevireceksiniz. Böyle vida gibi düşünün. Somun, civata. Şu araya bir şey kaçtığı zaman bunu bir daha sökemezsiniz. Yani şu pamuklar vesaire, bunlara dikkat edeceksinizdir. Şöyle bir likitim var benim. Şu şekilde. Şöyle hafiften ıslatıyorum. İlk başlarda e, pamuk tadı falan geliyor. Böyle değişik bir tat geliyor. Ya bunu bütün pamuklarda yapıyor. E, satıcı olduğunu düşündüğüm bazı arkadaşlar, bunun ticaretini yapan arkadaşlar daha doğrusu, yok Japon pamuğu, yok bilmem e, ne pamuğu, şu pamuğu, bu pamuğu. Pamuk pamuktur arkadaşlar. Doğal pamuk vesaire. Ya bu eczaneden aldığımız pamuklar şey mi, kimyasal pamuklar mı? Onlar da bildiğiniz e, hani doğal pamuklar. Alın eczaneden, üstünde ne yazdığını görün. Onu da kullanabilirsiniz. Fakat onda biraz daha bitki tadı geliyor.
E, biraz daha can sıkıcı. Yoksa o da doğal. Ha, o bitki tadı bir müddet geliyor. Yani e, çeyrek tank falan kullanana kadar o tat geliyor. O da sizin midenizi bulandırıyor. Yani yoksa o da doğal bir pamuk. Bunlarda nasıl bir e, ıslah yapıyorlar onu bilmiyorum. Ama pamuk pamuktur. Yani şöyle. Bu şu an oldu. Ya bu tank, bu Troy'un tankları kesinlikle akıtmaz. Damlatma yapmaz. Kesinlikle yapmaz. Ben sadece dediğim gibi o İyon serisi biraz daha teferruatlı. Onları kullanamadım. Ee, ama onun dışında üç tank e, çok güzel. Hatta bazı YouTube'dan yabancı, e, zannediyorum Amerikalı bir adam anlatıyor. Ve e, şey yani bu Türk malı galiba diyor. Çok güzel diyor. Troy diyor. Harika yapmışlar falan diye anlatıyor. Bu kadar doldurdum. Bunu şuraya kadar da doldurabilirim. Bunu doldurdum. Sonra şöyle çeviriyorum. Bu şekilde arkadaşlar çok basit. Çok basit. Şurada hava kanalı var. Ben şimdi onu e, ha bu L serisinin kötü bir yanı var. Şurada şöyle uzun hava kanalı bırakmışlar. Bakın şöyle. Ama diğerlerinde böyle delikler de var. O delikli olanlar hoşuma gidiyor benim. Şimdi şöyle çok az bir şey aralık bıraktım. Bu şekilde. Şimdi daha normalde bunu birazcık böyle boşta e, yakıyorlar. Hani böyle bir çalıştırıyorlar, ateşliyorlar. Ben onu yapmadım. E, şöyle bakın kaç ohm olmuş. Onu ben göstereyim. seksen iki. sıfır nokta seksen iki ohm. M T L için gayet uygun. Dikkat ettiyseniz fazla, e, ince sarmadım. Fazla tur da attırmadığım halde, e, gayet güzel bir ohm oranı verdi. Yani bu M T L için, sigara içim için gayet güzel. Gayet güzel oldu. Hı.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ee, tekrar edindiğim, yani benim amacım e, tüm bu işlemleri en pratik ve korkmadan insanlar nasıl yapabilir? Ee, o şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yani ilk başladığım zamanlar o izlediğim videolarda çok korktum. Ya bunu acaba şöyle yapsam böyle olur mu? Şöyle yapsam böyle olur mu? Endişesiyle. Ee, hiç öyle bir durumu yok. Bu cihazlarda zaten e, emniyet sistemi var. Ee, işte şase yaptığı zaman e, kendini kapatıyor bu cihazlar. Ee, onun dışında gördüğünüz gibi yani e, bu akmayan bir atomizer. Yani bu, bu atomizerden bahsediyorum. Farklı atomizerler de kullandım. Yani ilk, ilk başlarda çok işte o Çin sitesinden siparişlerim oldu, geldi çöp oldu. Yani hepsi çöp oldu. Ee, ben bu likiti de kendim yapıyorum. Ee, Buharistan diye bir e, site var. Buharistan nokta com. Ee, oradan N-Base'i alıyorum. İşte aromada sadece e, Solube'nin e, Mother Milk diye bir aroması var. Onu kullanıyorum. Ya o keyfe göre değişiyor. Ya bu şekilde arkadaşlar. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar, hürmetler. Allah'a emanet olun.